Olduğu gibi Çanakkale'de de 253 bin şehit verdik. Karşı tarafta 150 bin cansız cesedi bırakıp gittiler. Metrekaresine 5000 mermi, 5 litre kan, bir mezarda onlarca gencecik can Çanakkale. Şairimiz şehitlerimize şöyle dile getiriyor. Vurulmuş tertemiz alnından, uzanmış yatıyor. Bir hilal ya Rab, ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker, gökten ecdat inerek öpse pak alnı değer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi, Bedir'in aslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kazsın? Gömelim, gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber, sana avucunu açmış duruyor peygamber. Çanakkale içinde aynalı çarşı, ana, ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of, of gençliğim eyvah. Fakat vatan sağ olsun, şehitlerin ruhları şad olsun. Allah rahmet eylesin. Metron, Ostur, aziz şehitlerimiz için Çanakkale, haydi, yallah!
Eledim eledim, hölkeledim. Aynalı beşikte yavrum bebek beledim. Aynalı beşikte canan bebek beledim. Büyüttüm besledim, Asker eyledim, gitti de gelmedi yavrum, buna ne çare? Gitti de gelmedi yavrum, buna ne çare? Çanakkale içinde aynalı çarşı, Çanakkale içinde aynalı çarşı. Ana ben gidiyorum düşmana karşı, of gençliğim eyvah. Ana ben gidiyorum düşmana karşı, of gençliğim eyvah. Çanakkale içinde bir uzun selvi, Çanakkale içinde bir uzun selvi. Kimimiz nişanlı, kimimiz evli, of gençliğim eyvah. Kimimiz nişanlı, kimimiz Of gençliğim eyvah.
Çanakkale, Çanakkale içinde bir kırık testi. Analar, analar babalar ümidi kesti. Of, of gençliğim eyvah. Fakat vatan sağ olsun, şehitlerin ruhları şad olsun. Allah rahmet eylesin.
Çanakkale içinde vurdular beni. Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah. Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah.
Ağlama anam, ağlama babam. Şehitler, şehitler ölmez anam. Şehitler, şehitler ölmez babam.